Artık parlak siyah renginde, eski mat doku bitmiş. Canlı Testten herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeni makyajlı Skoda Karoq'u incelemek istiyorum. Karoq hemen ön yapıdan baktığımızda neler değişmiş eski kasamıza ve yeni kasa demeyelim de facelift yani makyajlıda neler değişmiş bakalım. Ön panjur çok daha dik hale gelmiş ve ön panjur artık parlak siyah renginde, eski mat doku bitmiş. Hemen şurada artık standart olan bir front asistimiz var. Yani aktif şerit içi güvenliğinde artık bazı ürünleri Skoda markası da standart hale getirmeye başladı. Tamponlarda ufak değişikliklerimiz var. Şu aradaki rüzgar geçişleri biraz daha hırçın bir S U V yapısına öncelik veriyor. Far yapısına baktığımızda artık eskiden düz olan far yapısı şöyle bir girintili ve çıkıntılı hale gelmiş. Bu aslında daha sportif ve daha hırçın bir S U V görüntüsüne yine, e, olanak sağlıyor. Prestige paket incelediğimiz bu otomobil iki paketten oluşuyor Karoq. Elite ve Prestige olmak üzere. Eskiden biliyorsunuz ki Premium ve Prestige'di. Artık ilk paketimiz ciddi anlamda başlangıç. Prestige paketimiz de ciddi anlamda dolu bir model olmuş. Örnek vermek gerekirse Prestige pakette adaptif özellikli Full L E D Matrix farlar standart. Şöyle baktığımızda her biri arasında bir sürü perde var. Bu perdelerle akıllı uzun far asistanıyla beraber geliyor. Geceleyin mükemmel bir aydınlatma sağlıyor sizin için. Onu da şu yukarıda bulunan kamera üzerinden yapmakta. Bu kamera üzerinde, e, karşıdan gelen otomobili görüyor ve sadece o otomobilin olduğu noktaya bir karartma yaparak sadece orayı karartıyor. Karşıdaki otomobilin gözlerini almadan veya karşıdan gelen bir otomobilin yine gözlerini almadan maksimum parlaklıkla aydınlanma sağlayabiliyorsunuz bu modelde. O yüzden Prestige paketin en önemli artısı bence Full L E D Matrix farları. Ciddi anlamda farkını ortaya koyuyor. Aracın boyutlarında herhangi bir değişiklik olmamış. Boyutlar aynı, sadece jant seçenekleri değişmiş durumda. Jantlara baktığımızda Prestige paketle beraber gelen on sekiz inçlik alüminyum alaşımı jantlar artık biraz daha böyle rüzgar tasarımında Vega siyah ve gri'nin bir arada kullanılmış daha bence güzel gözüken yeni bir jant yapısına yer verilmiş. Ben bu jantları çok beğendim. Prestige pakette yine anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi standart sunuluyor. Anahtarsız giriş sistemi alt pakette yok, sadece çalıştırma var. Gümüş renkli cam çerçeveleri ve yine gümüş renkli tavan rayları da Prestige paketle beraber geliyor. Ve artık yeni bir donanım pe-, paketi geldi Skoda Karoq'a. Bundan sonrasında Karoq'u da Sportline pakette tercih edebiliyorsunuz. Sportline olduğunda ne oluyor? Parlak siyah çerçeveli krom ön ızgara artık parlak siyah oluyor. Yani şöyle anlatmak gerekirse şurada yer alan parlak, e, krom çerçeve parlak siyah oluyor. Tavan ve cam çerçevelerindeki, e, kromlar gidiyor yine siyah oluyor. Arabanın arkasındaki Skoda ismi yazısı da yine siyah renk olarak geliyor.
Ve hemen şuralarda Sportline logoları olurken iç detayda baktığınızda da direksiyon üzerinde Sportline yazısı ve koltuklarda çok şık bir şekilde Recaro özelliği, hani e, öyle demeyelim de çok daha sportif bir hale gelen bir koltuk yapısı oluyor. Makyajlı versiyona baktığımızda içte ne detaylı değişiklikler var bakalım. İşte çok büyük değişiklikler yok aslında. Kapı kol ceplerinde şurası artık Alcantara'ya yer verilmiş ve koltuk kumaşlarında ufak değişiklikler var. Yine Prestige'de yarı deri koltuk seçeneği bulunuyor. Artık Prestige paketi aldığınızda kablosuz şarj fonksiyonu da bu model için standart olarak sunuluyor. Aracın arkasına geçtiğimiz durumda çok büyük değişiklikler yok zaten halinde. Burada da yine far, yani stop yapısı değişmiş ve artık kayar L E D sinyal lambaları standart olarak sunuluyor. Bu elit pakette de Prestige pakette de bu şekilde. Tamponlarda yine değişiklikler var. Eskiden şuradan ayrılan komple siyah bir tampon vardı. Artık belli bir kısma kadar yine gri renk olarak geliyor. Arabanın gövde rengiyle uyum içerisinde. Prestige pakette sanal pedal özelliği standart geliyor. Ve ayağınızı sadece sallamanız bagajı açmanız için yeterli oluyor. Bagaj hacminde bir değişiklik yok. beş yüz yirmi bir litrelik bir bagaj hacmi var. Bence gayet yeterli. Yan tarafta yine iki tane poşet askılığınız veya koltukları arka taraftan eğilmeden yatırabilmeniz de herhangi bir yük taşırken size büyük avantaj sağlıyor. Bagajı isterseniz tuş ile, isterseniz de tekrardan ayağınızı sallayarak kapatabiliyorsunuz. Bu da ciddi anlamda fonksiyonel olmuş aslında. Eliniz kolunuz doluyken, araba kilitliyken anahtarı çantanızdan veya cebinizden çıkartmadan direkt olarak bagajı açabilmek bence çok güzel bir konfor. Bu özelliği ben çok bekliyordum ve bunun standart sunulması da ekstra beni mutlu etti. Çoğu müşterimiz için de, çoğu kullanıcı için de ciddi anlamda fark yaratacaktır. İç mekanda ciddi bir değişiklik yok. Sadece kapıların üzerinde kullanılan ee, bir dekor değişmiş. Şu dekoru biraz yakın alabilir miyiz? Bu dekor değişmiş. Ambiyans aydınlatma zaten vardı ve kapı kolları artık Alcantara olarak geliyor. Diğer taraflar zaten yine yumuşak kaliteli malzemeler standart olarak var. Direksiyon üç kollu, artık sadece içte adaptif cruise kontrolün tuşu bulunuyor, yani kolu bulunuyor. Adaptif cruise kontrol çok çok iyi çalışıyor ve kablosuz şarj fonksiyonu eklenmiş durumda aracımızda. Geri kalan iç mekanda büyük değişiklikler yok. Bir de biliyorsunuz koltuk döşemelerindeki değişiklikler yer verilmiş içte. Koltuk döşemeleri ve koltuğun sizi sarması gayet zaten güzel detaylar için. İstediğiniz aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bununla ilgili yorum yazabilirsiniz. Tüm yorumlara cevap vermekten mutluluk duyarım. Ee, şu an için Haziran ayının başında bulunuyoruz. Haziran ayında bu otomobilin liste fiyatı yaklaşık dokuz yüz elli beş bin T L fiyat bandında ve artı yedi bin beş yüz T L'lik bir metalik renk fiyat farkıyla bu araca sahip olabiliyorsunuz. Aklınıza takılan her şey için yorumlara bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere.